Oğlum ben sana demedim mi lan? Itır'ın odasına girilmeyecek diye ha? Ha denyomatik. Ha? Ben anlamıyorum arkadaş. Bir eğim mi var ya? Bir ergen eğimi mi var ya? Her gelen ergen Itır'ın odasına böyle kayıyor. Vallahi gebertirim ha.
Kemal'cim sen Itır'ın nesisin ya? Nesisin? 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 Tamam babasısın anladık da yani bunlar genç ya. Rahat bırak, kanları kaynıyordur onlar. Biraz şey yapsınlar, arkadaş olsunlar, dost olsunlar. Lütfen.
Gogocum kaynamasın. Akacak kanı varken kaynamasın. Gitsin başka yerde kaynasın. Benim canımı sıkmasın.
Cazibeciğim, Kemal abin böyle seninle bir 80 yaşında bir adam gibi mi davranırdı yoksa kız babası olduktan sonra mı böyle oldu?
Gogocum bak ben buradayım. Bir sorun varsa bana sorabilirsin.
Aa, kusura bakma Kemal'cim, ben Cazibe'min o güzel gözlerine bakınca önceki 2 saniyeyi unutuyorum. Bu arada hem Cazibe'nin billur sesini de duymuş olurdum.
Ha, duyacaksın sen billuru birazdan. Aa kapı. Ben kapıya bakayım o zaman. Kapı. <laughs> Ah buyurun doktor bey buyurun. Gel yürü yürü. Doktor.
Kemal'cim de doktoru bu. Böyle.
Aa Gogocuğum şimdi sen hastalanınca emin ol en az ben de Cazibe kadar üzüldüm ve bir doktor çağırayım dedim.
Ha, kusura bakmayın, bu stetoskopu kulağımda unuttuğum için hiçbir şey duymamışım. İyi günler, merhaba. Ben KBP mütehassısı Lokman Grey's Anatomy.
Mütehassasna gerizekalı.
Lokman Grey's Anatomy mi dediniz?
Evet, bizim aile tarafından Massachusetts'liyizdir de biz.
Massachusetts, evet. Yani bu soy isim bana oldukça tanıdık geldi de o yüzden sordum doktor bey.
Şey baba, KBP ne demek ya?
<laughs> Yok oğlum, yanlış duydun. KBP değil, KBB yani kulak, burun, boğaz.
Yok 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 yok. Delikanlı son derece doğru duymuş. KBP yani kulak, burun, prostat.
Galiba doktor bey bir yanlışınız var. Yani kulak, burun, prostat diye bir ana bilim dalı yok.
Gökşen Beyciğim, her zaman televizyonlarda gördüğünüz o şeylere inanmayın. Yani doktor dizilerindeki gibi değildir gerçekten.
Gogocuğum şöyle anlatayım ben size. Zaten kulak burun prostat bir ana bilim dalı değil, baba bilim dalıdır. Birazdan göreceksiniz zaten.
Neyse o zaman Gökşen Bey, isterseniz artık muayeneye başlayabiliriz. Şöyle geçin, açın.
Tabii ben açayım hemen.
Aa.
Hadi bir şey yok. Hiçbir şey anlamamışsınız Gökşen Bey. Ben kulak burun boğaz mütehassısı değilim. Kulak burun prostat. Yani boğaz yok. Boğaz yok. Yani açıldı. Boğaz yok.
Anladım da doktor bey, ben peki nereme açayım yani?
Ama. Aa, lütfen, lütfen. Tamam, çünkü doktor da ayıp olmaz, tıpta ayıp olmaz. Lütfen.
Ben... Yok.
Olur, olur, olur. <laughs> Hemen çok az. Tabii eldiven şart, steril olması için. Maşallah, maşallah doktor bey, sizde de piyanist parmağı varmış ha. <laughs>
Biz doktor bey, kulak ve burunla başlasaydık keşke öncelikle.
Hepsinin sırayla yapacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi sondan başa doğru geliyoruz. Prostat, burun, kulak. Meraklanacak bir şey yok.
Cazibeciğim, istersen sen mutfağa git çünkü birazdan hiç hoşlanmayacağımız bir manzara çıkacak ortaya. <laughs>
O zaman şu aleti edevatı da hazırlayalım. Evet.
<laughs> Evet. Ya çok ilginç. Ben gerçekten bir anda böyle kendimi çok daha iyi hissetmeye başladım o aleti gördükten sonra. İyiyim yani, iyiyim. Güzel, güzel, güzel.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Fakat <clears throat> maazallah yaşınız artık sizin risk grubuna girmiş. O yüzden hiç o tehlike yapmaya hiç benim cesaret edemiyorum. Bir muayene şeysine başlayalım biz ufak ufak hemen.
Baba, asıl muayene ederse çok tehlikeli şeyler olacak galiba.
Yani, evet.
Şimdi Gogocuğum öyle deme, gözünü seveyim. Bak sabahtan beri hapşırıyorsun, tıksırıyorsun yani. Eğer sen hasta olmasan Cazibe'yi durup dururken böyle zahmete sokar mıydın? Sokmazdın değil mi?
Yani, tabii.
Ya.
Evet. Gökşen Bey. Hoş.
Benim boy 1.87.
Çok güzel. Peki. Kilo?
80 civarı.
Ha, o çok güzel. Çok güzel.
Oturmayacağız, açacağız, oturmayacağız, açacağız.
Pardon Kemal'cim, çok özür dilerim, çok özür dilerim.
3.
O üç de tamam ya.
Tamam, o zaman şimdi dönelim, muayeneye başlayabiliriz. Artık öyle tak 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 tak.
Tak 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 mı? Tak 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 mı? Yani ben numara yaptım Kemal'cim, numara yaptım. Neden? Çünkü ben Cazibe'nin çok iyi çorba yaptığını duydum. O yüzden hani buraya geleyim, bana bir çorba yapsın, içeyim diye yaptım. Yani gerçekten hasta falan değilim. Maşallah çok iyiyim yani.
Yok Allah aşkına şu 40 santim şeysinden korktu değil mi böyle?
Ay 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 ay.
<laughs> Nasıl kandırdım?
Ne? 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 Ne?
Nasıl kandırdım?
Nasıl kaldın?
Ben kandırdım oğlum işte bak. Barış. <laughs>
Barış? Barış, ne yapıyorsun sen ya Barış ya? Ya yemin ederim kaç defa böyle kalp krizi geçirme tehlikesi atlattım burada ya. Barış lütfen.
Şaka şeysi yaptım oğlum, hemen kızıyorsun sen de ya. Şöyle yaptım, şey yaptım ya. Aman kızma canım, şaka şeysi. Gogo.
Barış, hastalığın şakası mı olur? Lütfen ya, lütfen ya.
Olur olur ya, olur yani.
Ama olmaz yani, olmaz yani. Ben de bu adama acıdım yani. Barış'ım, Barış'ım. Ben şu aleti elinden alabilir miyim? Hatta şunu. Sen şöyle prostat için gelir misin buraya? Barış!
Yok şaka şeysi ya.
Yani gerçekten ya, irtifam bir anda düştü yani. Gerçekten inanılmaz kendimi kötü hissediyorum şu anda.
Sakin ol, sakin ol.
Hayır, ben de bu adama acıdım Kemal'cim. Acıdım. Yani bedelli askerlik parası için yani senin dedene 3000 lira para verdim bu adam için.
Benim dedeme bedelli askerlik için para mı verdin?
Evet. Yani Bereket dede senin deden değil mi?
Bir dakika, bir dakika, bu nece olabilir? Yani ben de böyle 2000 lira denkleştirdim. Böyle bedelli askerlik için denkleyiptim yeni Barış'a.
Sen de mi Barış'a bedelli askerlik için para verdin ya?
Beli yoksa böyle Mısır'a gidecekti bedelsiz.
Ya Cazibe ne yapıyorsun? Biz Barış'la beraber aynı birlikte askerlik yaptık. 10 yıl oldu be.
Nece?
Nece ya? Nece ya? Ya teessüf ederim yani Kemal'cim. Yani şimdi deden beni dolandırdı mı yani?
Yok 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 öyle değil de yani. Neyse boş verin ya. Ben sizin paranızı vereceğim geriye, merak etmeyin.
Aman Kemal'cim geri meri falan deme. Ben geri lafını duyunca çok rahatsız oluyorum. Neyse Cazibeciğim, eğer ben tekrar hasta olursam seni rahatsız
Ama bak hala konuşuyorsunuz. Barış'ın aletler burada. Çok rica edeceğim yani.
Doğru, doğru haklısınız. Tekrar görüşmek üzere. Görüşürüz. Hadi oğlum.
Güle güle. Hadi oğlum hadi sen de hadi. Hadi. Aleti görünce tırstı tabii. <laughs>
Ay seni yalancı Barış. Zengele ona hesabını soruşacağım. Zengele.
Merak etme ben her şeyi halledeceğim. Bana bak. Yarın akşam Barış'a askere uğurlama partisi yapacağız. Ama Barış'a söyleyeceksin tamam mı? Kemal'in işi var katılamayacak diyeceksin. Ben her şeyi halledeceğim.
Yaxşı.
Bak nasıl numara yapıyormuş, nasıl ortaya çıkarttım.
Yahşi Cazibe.
Ya.
Yahşi Cazibe. Yahşi Cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.